Götür abi.
Dört sene önce geldim başkanım buraya. Şuralar hep çektim, bunlar hep sağlam da.
Ben geldim geldim hepsini çektim ben.
Burası yeni kazılmış bu sene. Daha önce yoktu. Buralar kadar.
Altı oda olan yer altı değil mi?
He?
Oda olan yer.
Oda olan yer burası. Defnediyorlar. Bayan olabildiği zaman. Onların işte kemiklerini alıyorlar. Ee, bir müddet sonra.
Burası mezar değil. Bu mezarın ismi tek mezar diyordu. Tek.
Sembol koruyuculuktur.
Evet. Getirdiğim dergide de yazıyor aynısı. Ben beraber getirdim onu.
Tadilat bir tadilat.
Tadilat.
Necati Bey biliyor musun?
Tabii. Şimdi nasıl?
Biliyor.
Bak burada bir mezar varmış.
Abi buraya tadilat yapılmış mı?
Yeni kazılmış orası.
Sonradan kazmışlar, üstünü kapatmaya çalışmışlar bu taşları.
Geçen geldiğimizde toprak.
Düzgün Bey, o üzerinde yazı olan iki tane beyaz taş vardı.
Hangisiydi abi? Şu çekmiştim.
İçeride, içeride.
Ne, ne yapıyor? Tarihçi, arkeolojik anlamda. Ha, gördün mü? Ee, işte ona bomba kurmuşlar. Dağıtmışlar. Çünkü neden? Osmanlı'ya karşı.
Ölecek. Yukarıda da boş gidecek gelecek. Yani bir bıçak doğru yine tek yol kaynamış, daralmış da.
Biraz bu sağlam.
Bir şey çıkmaz mı?
Gel otur.
Gel şurada.
Gel biz yani.
Başka.
Gel.
Böyle geçin başkanım.
Gel gel.
Başkanım böyle gelin. Eğer şeyse uzak duruyorsun.
Biraz daha mı sıklaşalım?
Biraz daha şöyle alabilirsem.
E sen de buralısın da geçsene. Sen niye ayrılıyorsun?
Gelsene.
Sen de bu ailenin üyesisin de.
Gel yani aynı. <laughs> Yani.
Kendi yabancı.
Bizim aşiret tutmuyor. Tutsaydı biz de gelirdik.
Demene katılmak.
İnşallah.
Baksana o taş daha ayakta kalmış.
Kıranların tepesine düşmemiş, bize de düşmez yani.
Abi o arkadaki taşlar neyin nesi? Orada duruyor
Hangi güçle yaptınız?
Bunlar da Ermeni mezarlığı ekseri.
Hangi kaldırma şey?
Değil mi?
Tabii.
Kimisi şey diyor. Arka taraf değil mi?
Karşıya gidecek miyiz başkanım? Karşıya. Yok yok.
Ne zan? Ne zan? Niye mu ita? Ne minnet o ita? Ne nişto ro?
O zaman biraz harabeymiş burası.
Senin kadar bilmez ha.
Rusların ilk girdiği bölgelerden birisi burası. Rusların ilk girdiği bölgeler. Öncü grupların girdiği.
Songül sana zahmet bir bir servis yapalım. Bir şey nasıl yapalım?
Tamam geleyim.
Böyle orada koy şeyin üzerine alır bir parça.
Numaranızı da alırım. Nerede servis? Orada mı yapalım?
Bu gördüğünüz e, e, abide diyeceğimiz eserler Dersim'in siyasi tarihinin kültürel birikimlerinin önemli bir kısmının ifadesi olarak yapılan abidelerdir. Doğal olarak siyasi, ideolojik ve cehaletten kaynaklanan saldırıların hedefi olmuşlardır. Bizim talebimiz e, koruma alanı olarak alınması, eski haline iadesi mümkünse iadesi, bunu talep ediyoruz.
O dönemde köyün girişinde belli noktaların kazıldığını ve otla kamufle edildiğini fark ettik. Köy merkezine gelince de bu türbelerin daha da fazla tahribe uğradığını, kazıların olduğunu fark ettik. E, fotoğrafları çektik tabii hemen. Ertesi gün e, Sayın o dönemin kaymakamı Sayın Mekan Çevre'nin ziyaretine gittik. Hem fotoğraflar eşliğinde hem de köy halkıyla beraber imzalamış olduğumuz dilekçeyi sunduk kendisine. Konuyla gayet yakından ilgilendi. Gerekli yazışmaları yapacağını da söyledi ki yaptı da zaten. Zaman bir zaman sonra Erzurum Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından e, bu türbelerin hani korumaya alınması için gerekli cevabın geldiğini öğrendik. Bu bizi sevindirdi açıkçası. Hani en azından bir nebze de olsa tahribatın önüne geçilebileceğini düşünmüştük. Ama bu seneki ziyaretimizde geldiğimizde kazıların halen devam ettiğine şahit olduk. Biz sadece bu köy olarak değil, Tunceli genelinde bütün köylerin ne ziyaret, ne mezar, ne türbe ve benzeri hiçbir yerin kazılmasını istemiyoruz. Bu tür yerlerin onarılıp restore edilmesini istiyoruz ve ayrıca köy muhtarlarının da sorumluluklarını yerine getirmelerini istiyoruz.
Burası Şah Hüseyin Bey Bey'e ait e, dönemin yerel derebeyi olarak tanımlanır. Türbe ve kabristanı mevcuttur. Yani iki tane türbe bir de kabristan e, olarak bilinir. E, üzerindeki figürleri e, dönemin işte bizim Pülümür kitabı ile ilgili bir çalışmamız vardı. Serkan Erdoğan yaptığı çalışmalardan yola çıkarak figürlerin tarifini yaparken e, yılan figürlerini görürüz. Giriş kısmında e, ve çıkış kısımlarında e, yılan başlıklarını görürüz. Bu yılan başlıklarının koruyuculuk anlamına geldiği Alevi geleneğinde de yaygındır. E, evin sahibi gibi tanımlanır. E, yine e, çark felek diye tabir edilen figürler vardır. Bunlar da güneş, ay ve gökyüzünü sembolize etmektedir. E, ateş ve güneşin insanları kötülükten koruyan iyiliğin sembolü olarak e, tanımlanır. Yine e, ayrıca selvi ağaçlarının e, motiflerde görüldüğü, onları da bütün yıl yeşil kalmasının ölümsüzlüğü ifade ettiğini, e, uzunluğu ise gökyüzüne yakın, yani Allah'a yakın olmakla ilgili, rüzgar vurduğunda da hu sesi çıkardığıyla ilgili e, yakın doğu inancına e, uygun olduğuyla ilgili tanımlanmaktadır. bin sekiz yüz yıllardan kalan bir yapı olmasına rağmen bu bizim tarihimizi, geçmişimizi günümüze taşıyan değer olarak kabul edilerek restorasyon yapılması, e, gelecek kuşaklara taşınması anlamında çok anlamlı olacağını e, düşünüyorum. Kültür Müdürlüğü'nün bu konuda kültür varlıklarının buna sahip çıkarak restorasyonun yapılmasını da talep ediyorum.